Baba.
Efendim oğlum?
Abiye görünmez balon şakası yapalım.
Yapalım. Ben de sana yardımcı olayım mı?
Oy.
Nereye saklayalım balonları?
Seni masanın altına saklayalım.
Bir tane masanın altına saklayalım. Bir tane kumandanın oraya saklayalım. Bir tane abinin yatağına saklayalım.
Evet.
Bir tane de geçtiği bir yere saklayalım. Olur mu?
Tamam babacığım, hadi saklayalım.
Hadi koş Berat.
Hadi. Baba, bir tane masanın altına koyacağım.
Hadi koyalım. Bir tane masanın altına koyalım.
Hadi.
Abi buraya geldiğinde bum. Patlasın bu, tamam. Hı hı.
Bir tane kumandanın altına.
Evet, bence de. Bir tane kumandanın altına koyalım. Abi kumandayı aldığı zaman balon güm diye patlasın, tamam.
Tamam.
Tamam, kumandayı da koy üstüne. Heh, abi kumandayı alırken balon bum. Bum diye patlayacak değil mi Berat?
Evet.
Hadi bir tane de yatağına koyalım. Bak ne yapacağız biliyor musun? Şu köşe var ya, tam köşeye koyacağız, tamam mı? Abi yatağına girdiği zaman balon bum. Üstünü örtelim balonun. Abi yastık zannetsin balonu. Heh, balon görünmüyor ya. Çarşafı açtığı gibi balon bum diye patlayacak, tamam mı? Hadi gidelim. Bunu da nereye koyalım biliyor musun? Bilgisayar masasının sandalyesine koyalım. Olur mu?
Tamam.
Abi bilgisayarın başına otururken bum. Koy onun içine. Hı, tamam. Bunu da kapatalım böyle. Bu balon görünmüyor ya. Abi sandalyeyi çekerken bum diye patlayacak. Olur mu?
Olur.
Hadi koş o zaman. Şimdi bir tane de oraya koyacağız Berat. Abi buradan geçerken ne olacak? Balon bum diye patlayacak. Abi de korkacak değil mi?
Hı hı. Baba, bir tane çaldı. Bunu da balkonun perdenin yanına çaldı.
Bence de balkonun perdesinin arkasına koyalım. Abi balkona çıkarsa eğer balon bum. Hadi koy, perdenin arkasına koy. Şu perdenin. Evet, onun arkasına koyalım hadi. Ben sana yardımcı olayım. Tamam. Bitti mi balonlarımız? Balonlarımız bitti. Hadi biz saklanalım. Abi gelirse bum. Balonların hepsi patlayacak. Koş Berat, koş.
Berat neredesin? Berat uyumuş galiba. O zaman ben biraz televizyon izleyeyim. Ne oldu ya? Ne patladı burada? Ödüm koptu ya. Kim yapmış olabilir bunu ya? Neyse ya, ben biraz televizyon izleyeyim Berat uyumuşken. Aa, EBA'dan ödevlerimi yapmayı unuttum. Gidip ödevlerimi yapmam lazım. Allah bismillah ya. Ne oluyor bu evde, bir şeyler dönüyor, ben biliyorum ya. Neyse ya, ben ödevimi yapayım. Ödevlerim bitti. Hazır Berat da uyuyorken ben Berat'ın masasının tadını çıkarayım. Allah Allah, ne oluyor? Bu evde bir şeyler patlıyor ama ben ne olduğunu bilemiyorum. En iyisi ben biraz balkona çıkayım. Allah Allah, bu evde her şey de patlıyor. Ben yatmaya gidiyorum. Bu evde her şey patlıyor ama ben göremiyorum. Ben yatmaya... Ya Allah! Ben yatmaya gidiyorum. Ben en iyisi yatayım. Bir an önce yatmalıyım yoksa kafayı yiyeceğim bu evde. Anneciğim!